Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bisikletleri bastık. Bisiklet dediğimiz arkadaşlar benimki de basıklı. Tofaş benimki, Tofaş. Tofaş benimki.
görüyorsunuz.
Utku'nun kuş, Utku'nun BMW, pardon şey.
Sus bak. Şimdi arkadaşlar basma işi çok kolay oldu.
Evet. Kolay şüpheli.
Muhammed abi, İbo'nun babası buradaki yayı çıkardı.
Benim babam.
Bir de çevirdiğimiz şey var ya şurayadaki. Uzun bir de.
Evet.
<laughs> Nasıl diyeyim? Onu çıkardık. O yayı çıkardık. Burada takılı olan şeyi bir üste aldık. Ve arkadaşlar görüyorsunuz bastık.
Arkadaşlar onu çekecektik ama vaktimiz yoktu.
Evet, çekecektik. Vaktimiz olmadığı için çekemedik.
Yani biz bastık birkaç dakika.
Evet, bastık. Bir de arkadaşlar bir sorun var. Ama millet buna sorun diyor. Bence bu bizim için güzel bir şey. Pedal sürtüyor arkadaşlar.
Benimkini eritmiş dünle. Benimkini dün eritmişler.
Erittim dün.
Şuna bak ya, erimiş.
İbo'nun pedalı.
Kıvılcım çıkarttın mı?
Kıvılcım çıkmıyor. Abi kıvılcım çıkartacaktı da işte pedal erik değil. Benim aklıma ne geldi biliyor musun bak gel. Getir seyirciyi.
Ben
Şimdi şurada keserler var ya.
getirdik seni. Hı.
Keski. Ama böyle buraları kesecektik. Şöyle şöyle.
Hı hı.
Burada şey kalacaktı. Demir yer kalacaktı.
Hı.
Onunla da kıvılcım atacaktık. Bak seninki var ya kıvılcım at da oldu bak. Şu pedalı bir getir. Sol pedalı.
Şu mu? Arkadaşlar şuna bakın. Eridi eridi gitti. Ha bak şu demir de olabilir. Evet.
İşte bak orası gitti gidiyor.
Biz de şu pedalın
O yüzden diyorum sana. Bisikletleri değiştirin, ben onu eriteyim. Ah,
boş ver dur. Arkadaşlar yolda değişiriz.
evet.
Lütfen. Arkadaşlar bak şu biz bence bunu plastik değil de basık bisikletler için kıvılcım çıkması için şey bunun demiri var. Ondan alabiliriz belki. Değil mi?
Evet. Böyle dümdüz var demir. Değil mi?
Aynen dümdüz.
O dümdüz demir ne biliyor musun?
Heh.
Bunun içindeki şey.
Evet.
Pedalın içindeki demir yani. Bu pedalı çıkarsak yine aynı o demir olur.
Uy.
Ama işte o pedalı da zor atılır.
Uy. Arkadaşlar.
Bunu al ver bana.
Al.
Düşerim düşerim.
Ya zaten yavaş gideceğiz. Ama sen onunla al evet. Çünkü ben video çektiğimde hep onunla çekerim. Şimdi bununla dikkatli kayar düşerim ha.
Katil.
Sakin.
Evet arkadaşlar başladık.
Dön. Hı?
Dönek mi? Döneceğiz mi? Of çok güzel durmuyor mu?
Neyse ya.
Güzel durmuyor mu?
Arkadaşlar benimkinde fener var. Utku'nunkinde
Benimkinde ses var.
ses çıkmıyor. Hadi gel.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Eseceğiz durdu. İbo yatayım mı? Eseceğiz. Yatıyorum şu an. Fren tutmuyor arkadaşlar. Şimdi. Gel gel ileride. Arkadaşlar jantları görüyorsunuz. He. Bak şu tırın orada gölge var, orada dur. Biraz da İbo'yu çekeyim arkadaşlar. Gel bakayım önüme.
Tırları severiz.
İbo nereye gidiyorsun? He. Fren tutmuyor arkadaşlar. Arka fren ölü zaten. Bana frenler yok. Şimdi
İlk önce seninkini.
arkadaşlar. Bu biliyorsunuz. Çek bakayım. Bisikleti biraz yatır. Heh.
Yatır.
Bu biliyorsunuz bizim logomuz. Şu. Jantlarımızda böyle gece oldu mu parıldayan şeyler var ya, ışıklar.
Işık.
Işık değil de.
Şunun gibi.
Aynen onun gibi bir şey.
Parlayan şeyler.
Bu benim bisikletim. Görüyorsunuz Utku yazıyor. Altın renklerle Utku yazıyor.
Utku.
Adidas'ı var.
Motora benzer bisikletim.
Şurada Nike var bunun. Burada ateş var. Buraya arkadaşlar. Şimdi benim hellam var.
Motora benzer bir.
Motor kornası yani.
Hella.
Babam şuraya akü attıracak. Şuraya, şu araya.
Şuraya.
Şöyle elini çekeyim. Şöyle bir tane demir attıracak. Hayır, akü attıracak. Ben de hellayı şuraya bir yerlere takacağım. Şuraya falan. Ben bir yerde gördüm. Şuraya takıyorlardı, güzel duruyorlardı. Ama bizim burada logomuz olduğu için ben buraya takmayı düşünüyorum. Şuraya.
Evet.
Oradan oraya bir kablo. Ondan sonra da öttür öttür gez.
Jantlara.
Bir de arkada benim zaten sesim var. Burada göstereyim size. Burada butonu var. Dur, basma basma basma. Burada şeyi var.
Ses değiştirme.
Burada ses değiştirme şeyi var.
Değiştireyim mi?
Şimdi değiştirmeye gerek yok. Şimdi benim bisiklet bu kadardı. Hatta dur.
Dur bir kere değiştirelim.
Şimdi arkadaşlar benim bisikletim böyle duruyor.
Aa, dur ben göstereceğim.
Lastikleri şu an ama şimdi böyle.
Ben göstereceğim.
Şimdi böyle duruyor.
Hayır, seninkinde bir şey daha var.
Şimdi böyle duruyor.
Utku seninkinde bir şey daha var.
Ne var?
Teyip.
He arkadaşlar teyp var bir de. İbo'nunkinde de vardı da bu şey yırtmış.
Bir Bilmedim.
Silmiş. Teyp var arkadaşlar.
Utku'nunki. Arkadaşlar durun. Şimdi ben kendi bisikletimi tanıtacağım.
Bir de benim arkamızda arkada şey var. Göster arkayı. He bir de dans ediyor, onu göstereceğim ben. Al bisikleti.
Sen bazı şeyleri göster.
Tut şunu.
Ben de.
Çek beni.
Motora benzer bisikletim.
Arkadaşlar benim bisiklet dans ediyor. Çek bakayım. Bak izle.
Bak frene basıyor. <laughs> Arkadaşlar bak bu motora benzer ha. Bak burada fren dur.
Motora benzer bisikleti.
Bak burada fren yok. Fren motorlardaki frenlerden yapmış.
Disk disk.
Disk yapmış. Ne bileyim bilmiyorum ben.
İşte İbo'nunki çakma çukma kulu kulu zimzim.
<laughs> Ha dur bir de şu var. Şu ayakşak.
Ha evet.
Bende de var.
Bu arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Herhalde öne oturacağız. Tövbe tövbe.
Bu hani şuraya takıyorlar ya şuraya. İki tane böyle. Arkaya biri daha oturabiliyor yani ayaklarını koyuyor oraya.
Evet.
Biz ayaklarını koyacağına çamurluk yaptık.
<laughs> Benim çamurluğum vardı da kırıldım.
Öyle diyeyim yani. Topu.
Yani kırdım. Kısacası.
Ben çamurluk vardı bilerek çıkardım ama arka çamurluğu geri takacağım.
Arkadaşlar. Yanak. Arkadaşlar yanık. Ay. Yanak değil. Lastik. Yanak yaptık. Şöyle sprey boyalarla.
Ben yanağımı daha dün yeniledim. Her gün her gün yeniliyoruz eskiyince.
Evet. İşi şüpheli.
İbo'nunki zaten
Benimki zaten eski. Bir de sarı boya falan var. Şöyle arkada böyle.
bende de normalde sarı boya vardı ama ben sarı boyayı sevmediğim için dün jantı da antraskır yaptım arkadaşlar.
Tofaş almadı. Arkadaşlar benim dürük de böyle. Normal çakma dürüklerden. Işık.
Çakar aç.
Öbür şakar.
Bak ben dün akşam bunu kullanıyordum.
Oha! Bu şakar kamerada biraz güzel gözüküyor.
Kamerada var ya biraz geç oluyor değil mi?
Evet çok güzel gözüküyor. Bir de eksi diyemiyorum, söyle şunu.
Hı hı.
<laughs> Aynen.
Eksili. Eski.
Eksi eski. Şurada benim Galatasaray bayrağım. Şurada kelebek vites. Şu çalışmıyor.
Ben de arkadaşlar salak gibi gel bir gel.
Bu çalışıyor. Dur. Nereye gitti lan?
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Heh, buraya çalışıyor. Geldik buraya.
Salak gibi gitmişim. Özellikle bunu seçtim arkadaşlar. 2 sene önce.
Ya çok güzel oğlum o ya. Oğlum bak.
Vitesleri değişelim mi? <laughs>
<laughs> Direkt bisikletleri değiştirdim bak. O şey. Onda hiçbir şekil bozulmuyor. Buna buraya dokunuyor. Ne bileyim düşüyor, bozuluyor.
<laughs> Hala dedik kalıyor. Arkadaşlar bir de egzozum var. Ne bileyim başka. Ben de başka bir bok yok. Utku'nunkinin aynısından bende de var. Başka bir şey yok işte. Basık tamam. Bak basık şöyle.
Ama İbo'nunki dip basık.
Benim fren de böyle. Aynen benimki dip basık. Dip basıklı kardeş.
İbo'nunki
Arkadaşlar ayakça bak. Arada bir dip basıklı gibi oluyor ayakçak. Arada bir dimdik oluyor. Arada da hiç çalışmıyor.
ayağım olup düşüyor.
Aynen. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi gezmeye gidelim. Dur. Arkadaşlar. Utku. İbo ve Utku. Size tamam.
Çekiyorsan kapat şunu.
Arkadaşlar dükkana gidiyoruz. Bizi çağırdılar. Orada görüşürüz. Utku. Arkadaşlar kapatış yapıyoruz. Vaktimiz dolmuş.
Arkadaşlar bir dahaki videoda abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bisikletlerle. Ben niye kendi adımdan söylüyorum bok gibi.
Görüşürüz.
Hadi bye.